Elazığ İl Müftülüğü tarafından Sürsürü Yeşil Camii'de sabah namazında buluşuyoruz etkinliği gerçekleştirdi.
Elazığ İl Müftülüğü tarafından hafta içi farklı camilerde olmak üzere her gün sabah namazı buluşmaları düzenleniyor.
والشمس تجري لمستقر.
Bu kapsamda sabah buluşması bu kez Yeşil Camii'nde gerçekleştirildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gençlerin ve çocukların camiye namaza alıştırılması amacıyla düzenlenen programa Elazığ İl Müftüsü Selami Aydın ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlara birlik, beraberlik, kardeşlik ihsan eyle ya Rabbi. İslam düşmanlarına fırsat verme ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizleri, evlatlarımızı namazdan, niyazdan, zikirden, şükürden ayırma ya Rabbel Alemin.
Duaların ve salavatların ardından vatandaşlara çorba ikram edildi.